Hello, hello. Ben Av Yayınları İngilizce yazarı Flora Gazel. Bu videoda sizlerle Av Yayınları 7. sınıf Türkiye Geneli deneme sınavının İngilizce sorularının çözümünü yapacağız. Haydi hemen başlayalım. Evet, ilk soruya bakıyoruz. Read the dialogue and answer the question. Diyaloğu oku ve soruyu cevapla. Anna diyor ki, I'm thinking of a friend. Bir arkadaş düşünüyorum. Can you guess who he is? Onun kim olduğunu tahmin edebilir misin? Kate diyor ki, tell me what he looks like. Bana onun nasıl göründüğünü söyle. Anna diyor ki, he's tall and has short brown hair. O uzun ve kısa kahverengi saçlara sahip. Kate diyor ki, does he wear glasses? O gözlük takıyor mu? Anna diyor ki, no, he doesn't. He has blue eyes. Hayır, onun mavi gözleri var. Kate diyor ki, is he slim or plump? O zayıf mı, tombul mu? Anna diyor ki, he's slim. O zayıf. He usually wears a blue jacket. O genellikle mavi bir ceket giyer. Kate diyor ki, is he Thomas? O Thomas mı? Anna da diyor ki, yes, that's right. Evet, doğru. Which of the following is correct person according to the dialogue? Aşağıdakilerden hangisi diyaloğa göre doğru insandır? Yani uzun boylu, kısa kahverengi saçlı, mavi gözlü, gözlük takmayan zayıf bir çocuk arıyoruz. Ve mavi bir ceket de giyiyormuş. O yüzden doğru seçenek ne olacak? C olacak, C. İkinci soruya bakalım hemen. Read the dialogue and answer the question. Diyaloğu oku ve soruyu cevapla. Ayla diyor ki, are you interested in sports? Sporlarla ilgilenir misin? Mark diyor ki, yes, I am. What about you? Evet. Sonra bir şey diyecek. Peki ya sen? Ayla diyor ki, me too. Ben de. I also enjoy jogging. Ben aynı zamanda hafif tempolu koşudan keyif alırım gibi bir şey diyor. Mark diyor ki, how often do you go jogging? Ne sıklıkla hafif tempolu koşuya gidersin? Ayla bir cevap veriyor. Sonra Mark diyor ki, does your sister jog with you? Senin kız kardeşin de seninle hafif tempolu koşar mı? Ayla diyor ki, no. Hayır, bir şeyler diyecek orada. She prefers yoga. O yoga tercih eder. Mark da diyor ki, that sounds awesome. Kulağa harika geliyor diyor. Which of the following does not fill in the blanks above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki boşlukları doldurmaz? Şimdi bakacağız. Are you interested in sports? Sporlarla ilgilenir misin? Yes, I am. Evet. Sonra bir şey diyecek. Burada hani sporlarla ilgili bir şey demesi lazım. Ne der? I like playing and watching baseball.
Beyzbol oynamayı ve izlemeyi severim diyebilir burada. Peki ya sen? What about you? Karşı taraf ben de diyebilir burada. How often do you go jogging? Ne sıklıkla hafif tempolu koşuya gidersin? Şimdi ne diyecek burada? Bir sıklık vermesi lazım. I usually go jogging 3 times a week. Haftada 3 kez. Hafif tempolu koşuya genellikle haftada 3 kez giderim. Bakın, burada bir sıklık zarfımız var. Bu da gitti. Yani buraya C gelir. Buraya B gelir. Does your sister jog with you? Kız kardeşin seninle hafif tempolu koşar mı? Hayır. Şimdi burada koşmaz. She prefers yoga. O yoga tercih eder. Yani burada ne diyeceksiniz? She always does exercises at home. O her zaman egzersizlerini evde yapar diyeceksiniz. Yani D buraya gelecek ama she often goes jogging burada olmuyor. She prefers yoga diyor çünkü. Yoga tercih ediyormuş. O zaman sıklıkla jogging'e gitmez. No demezdi o zaman. Kız kardeşin seninle tempolu koşar mı diye sorulduğunda ne derdi? Yes derdi. Eğer şurası A olsaydı o zaman yes derdi. Dolayısıyla A şıkkını buradaki hiçbir yerine yerleştiremediğimiz için doğru seçenek A olacak. Üçüncü soruya bakıyoruz. Look at the table and answer the question. Tabloya bak ve soruyu cevapla. İsimler neler? Dan varmış, Mia varmış. Dan 13 yaşında, Mia 15 yaşında, Dan 30 kilo, Mia 45 kilo. İngilizce notu Dan'in 70, Mia'nın 100. Dan günde 2 saat çalışıyormuş. Study hours, çalışma saatleri. Mia da 4 saat çalışıyormuş. Which of the following is correct according to the table? Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğru olanı bulacağız. Dan is older than Mia. Dan Mia'dan daha yaşlı. Yaşlı mı değil, değil mi? Younger. 13 yaşında, diğeri 15 yaşında. Bu gitti. Mia is slimmer than Dan. Mia Dan'dan daha zayıf. Daha zayıf mı? Değil aslında. Dan 30 kilo, Mia 45 kilo. Slimmer diyemeyiz, değil. Dan is more hardworking than Mia. Dan Mia'dan daha çalışkan değil. Dan günde 2 saat çalışıyormuş. Mia günde 4 saat çalışıyormuş. Bu da gitti. Mia is better at English than Dan. Mia İngilizce'de Dan'dan daha iyi. Doğru mu? Doğru. İngilizce notu 100. O yüzden doğru seçenek D olacak. Dördüncü soruya bakıyoruz. Read the speech bubble below and answer the question. Aşağıdaki konuşma balonunu oku ve soruyu cevapla diyor. I'm Richard. I'd like to try. Ben Richard. Denemek istiyorum. It looks fun and exciting. Eğlenceli ve heyecan verici görünür. Skiing on a snowy surface would be a great experience. Bakın, bu cümle çok önemli bir cümle. Karlı bir zeminde kaymak harika bir deneyim olurdu diyor. Peki, which of the following sports fills in the blank above? Aşağıdaki sporlardan hangisi yukarıdaki boşluğu doldurur? Ne olacak? Skiing on a snowy surface diyor. Bakın burada skiing on a snowy surface, karlı bir zeminde kaymak diyor.
Ne olacak doğru seçenek? C olacak. Beşinci soruya bakıyoruz. Read the text and complete the sentence. Metni oku ve cümleyi tamamla. I'm Ruth. Ben Ruth. This is my best friend. Bu benim en yakın arkadaşım Tim. We love playing basketball together. Birlikte basketbol oynamayı severiz. We're good basketball players. Biz iyi basketbol oyuncularıyız. But he's better. Ama o daha iyi. Because he's taller than me. Çünkü o benden daha uzun. He's slim, o zayıf, but strong, ama güçlü. We are both easygoing and hardworking. İkimiz de uyumluyuz ve çalışkanız. But he's more successful than me. Ama o benden daha başarılı demiş. Şimdi bizden ne istiyor? There is not any information about Ruth and Tim's what? Şimdi burada boşluğu dolduracağız. Ruth ve Tim'in m'si hakkında bilgi yoktur diyor. Hangisi hakkında aşağıda verilen şıklardan hangisi hakkında yukarıda bilgi verilmemiş? Bunu bulmamız lazım. Appearance, görünüş. Görünüşle ilgili bilgi var, değil mi? He is taller than me diyor. He's slim diyor. Benden daha uzun, benden daha zayıf. Yani appearance ile ilgili bilgi var. Daily routines, günlük rutinler. Günlük rutinlerle ilgili bir bilgi var mı? Biz her sabah basketbol oynarız. Böyle bir şey demiyor. Yani birlikte basketbol oynamayı severiz diyor. Ama bu bir günlük rutin değil. Günlük rutinlerle ilgili herhangi bir bilgi olmadığı için doğru seçenek B olacak. Ama diğerlerine de bakalım. Karakter. Bakın burada ne diyor? We are both easygoing and hardworking. İkimiz de uyumlu ve çalışkanız. Bunlar karakter özellikleri. O yüzden personality ile ilgili bilgi de var. Hobbies, hobiler. We love playing basketball together. Birlikte basketbol oynamayı severiz. Evet, basketbol oynamak bir hobidir. O yüzden bununla ilgili de bilgi var. Doğru seçenek B olacak. Look at Sam's schedule and complete the sentence. Sam'in programına bak ve cümleyi tamamla. Burada Sam'in programını görüyorsunuz. Pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma neler yapıyor? Burada görünüyor. It is false that Sam, Sam'le ilgili yanlış olan şıkkı bulacağız. Plays soccer every day. Her gün futbol oynar. Bakıyorum. Evet, bu gitti. Never plays golf. Asla golf oynamaz. Bakıyorum. Doğru. Gitti. Plays basketball once a week. Haftada bir kez basketbol oynar. Yanlış değil mi? İki kez oynuyor. Yani plays basketball twice a week dememiz lazım. Dolayısıyla doğru seçenek C olacak. Often plays tennis. Sıklıkla tenis oynar. Oynar, sıklıkla oynuyor burada. Üç kez oynuyormuş haftada. Doğru seçenek C olacak. Yedinci soruya bakıyoruz. Read the speeches and complete the sentence. Konuşmaları oku ve cümleyi tamamla. David diyor ki, Mete Gazoz studied at Istanbul University Faculty of Sports Sciences. Mete Gazoz İstanbul Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde okudu diyor. Erika diyor ki, Mete Gazoz is interested in archery. He also enjoys playing the piano and listening to music. Mete Gazoz okçulukla ilgilenir.
Aynı zamanda piyano çalmaktan ve müzik dinlemekten de keyif alır diyor. Hans diyor ki Mete Gazoz usually wakes up early and trains for several hours a day. Mete Gazoz genellikle erken kalkar ve her gün birkaç saat antrenman yapar. In the evening, akşam, he often spends time with his family. Sıklıkla ailesiyle vakit geçirir diyor. Tim diyor ki Mete Gazoz is the winner of the gold medals at the 2018 Archery World Cup in Berlin and 2020 Summer Olympic Games in Tokyo. Mete Gazoz 2018 Berlin Okçuluk Dünya Kupası ve 2020 Tokyo Yaz Olimpiyat Oyunları altın madalya kazananıdır diyor. Peki. Is talking about Mete Gazoz's daily routines. Mete Gazoz'un günlük rutinlerinden bahseden kişi kim? Bunu bulacağız. Kim bahsediyor? İşte usually wakes up early diyen Hans, değil mi? In the evening he often, bakın böyle durumlarda günlük rutinler aradığınızda usually, işte often, always, every day bu tarz kelimeler varsa günlük rutinlerden çok yüksek bir ihtimalle bahsediyordur. Doğru seçenek C olacak. 8. soruya bakıyoruz. Name, isim. Beyoncé Knowles. Nationality, millet. American, Amerikalı. Date of birth, September 4th, 1981. Doğum tarihi 4 Eylül 1981. Occupation, meslek singer yani şarkıcı. It is false that Beyoncé, yanlış olanı bulacağız, was born on the 4th of September. 4 Eylül'de doğdu. Doğru değil mi? Bakın 4 Eylül'de doğmuş. Doğru. Yanlış değil, gitti. Became a singer in 1981. 1981'de şarkıcı oldu. Böyle bir şey yok. 1981'de doğdu. O yüzden yanlış olan seçenek B. Sorunun cevabı B olacak. Is a singer. Doğru. Şarkıcı. Gitti. Is an American. Bir Amerikalı. Doğru. Bu da gitti. Doğru seçenek B olacak. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Read the statements and answer the question. İfadeleri oku ve soruyu cevapla. Hector doesn't like sharing his toys or books. Hector oyuncaklarını ya da kitaplarını paylaşmaktan hoşlanmaz diyor. He is, yani şıklardan bakalım. Selfish değil mi? Paylaşmıyormuş. Ne diyebiliriz burada? Bencil diyebiliriz. He's selfish. Maria can always get on well with her friends. Maria arkadaşlarıyla her zaman iyi anlaşabilir. She is, ne diyeceğiz? Easygoing. O uyumlu. Her zaman iyi anlaşıyormuş. Tom is always on time. Tom her zaman dakiktir diye çevireceğiz bunu. He's never late. Asla geç kalmaz. He's a Ne diyeceğiz? Punctual değil mi? Punctual, o dakik biri. Talkative, konuşkan. Talkative'i boşluklardan herhangi birine yerleştiremedik. O yüzden doğru seçenek D olacak. Çünkü soru bizden ne istiyor? Soruya da bakalım tabii. Which of the following words does not fill in the blanks above? Aşağıdaki kelimelerden hangisi yukarıdaki boşlukları doldurmaz diyor. Talkative'i bir yere koyamadığımız için doğru seçenek D olacak. Son soruya bakıyoruz. 10. soru. Read the text and answer the question. Metni oku ve soruyu cevapla. Softball is one of the most exciting team games. Softball en heyecan verici takım oyunlarından biridir diyor. There are two teams of nine players. 9 oyunculu iki takım vardır diyor. The players use special equipment such as a bat, a ball, gloves and helmets. Oyuncular özel ekipmanlar kullanır. Burada da örnek veriyor. Such as gibi. Ne gibi? A bat, sopa. A ball, bir top. Gloves, eldivenler and helmets ve kasklar. People play it on a softball field. İnsanlar onu softball sahasında oynarlar diyor. Peki. Which of the following questions does not have an answer in the text? Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı tekste, bizim metinde yoktur diyor. Bakalım. Which sports are similar to softball? Hangi sporlar softball'a benzer? Var mı? Bundan bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Doğru seçenek A olacak. Yani bunun bir cevabı yok. Şu sporlar softball'a benzer falan böyle bir şey yok metinde. Yine de diğer şıklara da bakalım. Where do the players play the sport? Oyuncular bu sporu nerede oynar? Nerede oynar? On a softball field. Softball sahasında. Bunun cevabı var. What is the necessary sports equipment? Gerekli spor ekipmanı nedir? Bununla ilgili bilgi var. Bat, ball, gloves, helmets değil mi? Bu da gitti. How many players can play it? Onu kaç oyuncu oynayabilir? Burada da two teams of nine players bilgisi var. Bu da gitti. Doğru seçenek A olacak. Av Yayınları 7. Sınıf Türkiye Geneli Deneme Sınavı İngilizce sorularının çözümünün sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.